Huzur ve sekinet bulunan evlerdir. Allah size evlerinizi içinde güvenle oturacağınız, mahreminizi koruyacağınız meskenler kıldı. Hayvan derilerinden hem göç zamanında hem de yerleşik hayatta kolaylıkla taşıyabileceğiniz çadırlar, hayvanların yünlerinden, tüylerinden ve kıllarından da belli bir süreye kadar kullanabileceğiniz eşyalar ve meta var etti. Nahl seksen. Allah'ın kullarına lütfettiği nimetler saymakla bitmez. Bu nimetlerin en değerlilerinden biri de içinde huzur ve sekinet bulduğumuz, yorgunluklarımızı giderdiğimiz, dertlerimizden uzaklaştığımız, sığınıp soluklandığımız evlerimizdir. Ev, mümin için bir limandır. Bütün kapılar kapandığında, dininden dolayı dışlandığında, zalimlerin zulmüyle kuşatıldığında sığınabileceği yerdir. Tarihe baktığımızda Musa aleyhisselam ve yanındaki müminlerin Firavun'un baskısına karşı çıktıklarında türlü zulümlere uğradıklarını görürüz. Öyle ki zulüm annelerin rahmine kadar uzanmıştı. Böyle bir dönemde Allah Musa aleyhisselam ve kardeşine şöyle vahyetti. Biz de Musa ve kardeşine şöyle vahyettik. Kavminiz için Mısır'da evler hazırlayın. Evlerinizi namaz kılınacak yerler yapın ve namazlarınızı dosdoğru kılın. Ey Musa! Müminleri müjdele. Yunus seksen yedi. Bu emir tesadüf değildir. Çünkü o evler müminler için bir nefes alma alanıydı. Orada namazlarını ikame edecek, imanlarını güçlendirecek, sabır ve sebatla yollarına devam edeceklerdi. Allah Resulü de hayatında benzer bir sükunet arayışına girmiştir. Hira mağarasında aldığı ilk vahiy sonrasında yaşadıklarını Ayşe radıyallahu anha şöyle aktarıyor. Nihayet bir gün Hira mağarasındayken vahiy meleği geldi ve oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. Resulullah beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra bırakıp tekrar oku dedi. Yine ben okuma bilmem dedim. İkinci kez tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı, tekrar bıraktı ve üçüncü kez oku dedi. Ben okuma bilmem deyince beni son kez sıktı ve ardından şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten odur. İnsana bilmediğini öğretti. Alak bir beş. Bu ayetlerle kalbi titreyerek evine dönen Resulullah, Hatice annemizin yanına geldiğinde şöyle dedi.
Beni sarıp örtünüz, beni sarıp örtünüz. Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahyin ağırlığını ilk hissettiğinde dehşet içinde ne yapacağını bilemez halde sükunet aradı. Ne amcası Ebu Talib'in, ne bilge Varaka bin Nevfel'in, ne de yakın dostu Ebu Bekir'in yanına koştu. O huzuru evinde buldu. Çünkü insan en zorlu anlarında güveni, desteği ve teselliyi en çok evinde arar. Ev, korkuların dindiği, ayıpların örtüldüğü, zihnin karışıklığında yeni yolların bulunduğu yerdir. Bütün bunlar düşünüldüğünde içinde huzur ve sekinet bulduğumuz evlerin bizim için ne büyük bir nimet olduğu açıkça anlaşılır. Ancak ne yazık ki bugün en büyük sorunlarımızdan biri de budur. Bunaldığımızda, korktuğumuzda, endişelendiğimizde yahut tükendiğimizde huzuru evlerimizde bulamıyoruz. Çünkü evlerimiz artık bu özelliğini yitirmiş durumda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Musa aleyhisselam gibi nice peygamberler zorluklara rağmen evlerinde huzuru bulabilmişken biz benzer sıkıntılarla karşılaştığımızda aynı huzura ulaşamıyoruz. Çünkü biz evlerimizi bir sığınak olmaktan çıkardık. Sorunların merkezine dönüştürdük. Evlerimizde Allah'a isyan ediliyor. Haklar çiğneniyor. Rıza gözetilmiyor. Bu yüzden sekinet bizden uzaklaşıyor. Oysa bu hali düzeltmek yine bizim elimizde. Evler, tevhidin hakim olduğu, namazların cemaatle eda edildiği, Kur'an'ın anlamıyla birlikte okunduğu, nafile ibadetlere önem verildiği, görev ve sorumlulukların bilindiği, eşlerin birbirine değer verdiği mekanlara dönüşürse huzur ve sekinet kaçınılmaz olur. Evde manevi genişlik ve iç huzur oluşması için hem kadın üzerine düşeni yerine getirmelidir. Her iki taraf da haklara, sınırlara ve sorumluluklara riayet ettiğinde evin ruhu yeniden canlanacaktır. İhlal edildiğinde ise sonuç her iki taraf için de yıkım olacaktır. İster yeni ev kuracak olanlar olsun, isterse evini yıllar içinde manevi yönden yıpratmış olanlar. Herkes içinde huzur ve sekinet bulacağı bir yuva inşa etmek için elinden geleni yapmalıdır. Unutulmamalıdır ki evi kendisine geniş olmayan birine dünya dar gelir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.